Reis 4 kişi var sağımızda.
Çok tuhaf.
Bak bana görünmüyor.
Önünüze indi.
Düşman görüldü.
O eve değil de arka tarafınıza işte direkt. Çok salakça bir yere indim.
Oğlum yapsana lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Şimdi onlara direkt rushlamayalım mı abi?
Ara taraf derken kardeş.
Sizin oraya indi ya.
Arkamıza mı iner?
35 tarafına. 35 35. Ben bu taraftan işaret attım ya, yanlış attım, o yüzden söyledim.
Yedekten silah var mı?
Gördüm adamları, gördüm. Bak karşıdan.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şu yan şunu yapacağız.
Sağdan mı oynayalım ya?
Adamlar ikisi.
Hadi bir şeyler yapalım.
Nerede adamlar?
Karşıda şurada.
Düşman görüldü.
Basmayın, basmayın.
Sen az ikisi.
Bir tık ilerledim geri.
Ne yapalım?
Bas hadi, bas abinin bas.
Ne yapalım bak? Ne yapalım? Birinin de canı çok az.
Biraz biraz kapalı oynarsak kayıp vermeden yani.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bende yakın silah yok. Ben
İki düştü galiba.
Kanka
Kayboldum ya. Nere? Çıkış nere buranın?
Ama her yeri değiştirirlerse öyle olur.
bana gel, ne yaptın ya?
Abi adamlar şurada, gel gel.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
silahım yok ki, gelsem öleceğim.
Büyük ihtimal dostlar da orada. Temiz burası.
Allah.
Oo.
Furkan ne iş gördün lan?
Bu galiba bot.
Biraz loot yapalım bari.
Bota gidiyorum abi. Bot kankam.
Git varsa bırak.
Kankam.
Yok. Var var.
C neler yaparsın? Burada bakalım.
Karpuz kestim. Yer var yemmi.
Ya Allah bismillah. Hadi bakayım.
Kanka ben bu oyundan sonra çıkacağım ya.
Düşman görüldü.
Karşıda adam var.
Şurada adamlar var.
Denizde birisi öldü de bot galiba ya.
Şu anda da araba yanmıyor. Bir şey yanmıyor.
Nehirde. Kanka peki sıkılmıyor mu?
Ne bileyim ben seni. Vallahi bu zamana kadar sıkılmadım da.
Yalanla akşam 7'ye kadar yattı yalan, beni çağırmıyorsun diyor. AWM vardı, aldım ben bunu.
Başka?
Geliyorlar ama. Yakında kullanacaklar vallahi.
DBS var.
Burada.
Güzel. Neredesin oğlum? Tek başına gittin, öleceksin şimdi.
Düşür artık o adamı.
La T500 metreye sprey atıyor. Yok ne düşürecek la.
Bu adamlar şimdi ne takılıyor?
Ben seni gibi 3 metreye girip sıkmıyorum ki adamlara.
Allah bilir. Lazerle atıyor bir de Allah bilir.
Yok la 3x var. Oğlum adam gördün mü sıkacaksın. Sağlana sağlana bu oyun oynanmaz. Bak şimdi onu DBS'leyeceğim.
Adam
Mal gibi bakıyor.
Aha AWM sıkıyor lan.
kanka göstermiyorlar ya.
Raki Raki.
Kankam bastım ben.
Göster la. Oğlum açıktayım, bir şey yap ya. Abi önümüze bir sis atsana. Gerçi Şaban uğraşıyor onlarla da.
Oh my god.
Ölmüş lan gel lan.
Kankam ayıpsın.
Nerede o AVM'li?
Reis önümüzde de. Kanka bu taraftan sıkıyorlar.
Evlerde mi?
Alan dışı bırakın o gelsin bize.
Evet evet gördüm gördüm, dur. Düştü bir şurada.
Oh my god.
Ya alan dışı yerim be.
İğne deliğinden geçirebilir miyim? Geçiremiyorum.
AVM'sini alalım. Neredeydi?
Allah.
Tam info ver.
Leş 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 onlar leş. Bittiler.
Gitti mi? İkisi de mi?
Bitti bitti kanka bitti. İki kişilermiş. Başkasına sıkıyorlardı yalnız. Şu taraflarda birisine sıkıyorlardı. O tarafa bakıyorlardı. Alan dışısınız. Ben gelmiyorum. Ben o adamların sıktıklarına bakacağım.
AVM. Bir daha AUK.
Evet. Kankam. Şimdi ateş ettin. Öldün gibi. Sen neredesin? Te buradan attı bana.
Nasıl atış yaptın yine adamı?
Aga göremiyorum. Vur adamı da. Ha gördüm.
Bir işaret.
Abi sala sala isim yok.
İşaret alabilir miyim? İşaret ver.
Kanka burası.
İşaret. Oğlum hangisine bakayım?
Oğlum şuraya bak şimdi. Biraz üstüne. Dino Park'ın altına doğru. Kulübenin arkasına kaçtılar. Lan bitiremedim. İçeri girdi. Şuradan galiba içeri girdiler. Ben biraz alana doğru oynayacağım. Abim üstlerine gitmiş.
Gel gel bana doğru.
Güzel gitmişsin oraya.
Reis. Alan gelmiş.
Görüşüm yok. Görüşüm yok.
Adamlar geldi geldi bana bastılar adamlar.
Ye. Ben geliyorum da arkandayım ya. 100 metre var henüz.
Bir kişi.
Abi ben niye kimseyi göremiyorum ya?
Bitirdin mi? Ne yaptın? Bir kişiden mi var?
Birini bitirdim. Daha bir kişi daha var önümde.
Geliyorum.
Ben mi attım bombayı?
Abi göremiyorum ben. Ne tarafındalar? Gördüm. İçeride bir tane daha var. Bitti.
Bitti galiba.
Adamı tekliyle öldürdüm.
Buradalar buradalar.
Enemies ahead!
Gel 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 gel.
7 kişi var daha. 7 kişi.
3 kişi vardı orada galiba. Aha bir kişi de burada.
Şu evlerde de adam vardır bence.
Kardeşim selamun aleyküm.
Nerede lan genç Şaban adamlar.
Şu an ben kimseyi göremiyorum.
Aha.
Ben de göremiyorum. Evdeler mi?
Shit.
Şurada.
Kardeş evdeler şuradalar.
Enemies ahead!
Ne işaretledim? Oo orası bir bak ya.
Aha bak şurada.
Enemies ahead!
Neyse. Vur hadi vur, göremiyorum. Vur hadi vur.
Ona biri vuruyor.
Kanka normal bir insana vurması. Götün başın çok açık çünkü.
Bizden değil başkası vurdu onu.
Daha vuramaz. İşte.
Hala ortadasınız.
Lan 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 lan.
Biraz dikkatli oynayın. Ortadasınız.
Hep Şaban ya. Hep Şaban. Hadi.
Aga oyunun sonundasınız.
Abi ne ortası taştayım.
Oğlum
Arkadan sıkıyor. Ne bileyim.
Devam et.
kaçtan geldi ateş? Bir bakayım. Göremiyorum ben kimseyi şu an.
Tam karşı 210.
Enemies ahead!
<clears throat> Tut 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 tut.
Böyle vurulmazsın ya.
Neredesin la sen?
Yemezsin ya.
Şu bize bir daha smoke atsana.
Smoke mu?
Ya yapma böyle be. Yusuf smoke'la kardeş.
Seni smoke'layayım da.
Solda araba var bu tarafta.
Enemies ahead!
Abi nasıl tek atıyor bu adama ya?
Kanka sağdan geliyor araba.
Sana geçeceğine.
Enemies ahead!
Kanka dronlar başkasıyla uğraşıyor. Benim attığım smoke'ta mısınız? Nereye gittiniz?
Şaban'ı uçuyor, Yusuf Şaban'ı tutman lazım.
Oha milim kaldıydı. Kanka öleceğiz öleceğiz. Adamlar arkaladı bizi şu an.
Dur dur sakin.
Zaman ne demek?
Şaban sen can bas.
Smoke at, smoke at, smoke at.
Yok smoke'um bitti benim.
Etrafa saçın, smoke saçın.
Bitti benim, bitti.
Şaban smoke saç etrafı.
Sakin ol.
Bak burada burayı tutarsak, onları sokmazsak alana telef.
Hayır. Bunlar ne? Bunlar ne
Hayır, biz sizi öldürelim. Durun. Birbirinizi öldürmeyin.
Kankam göster kafanı.
Buradalar abi onlar.
Kankam göster kafanı.
Abi güzel vuruyordu lan.
Kankam sen de göster bebeğim. Tut kankam.
Göstermiyor.
Tut kankam. Göster. Tut. Kanka.
Nerede bu?
Tut bebeğim.
Adam şurada gel.
Kankam. Kankam sen de tut.
Helal sana.
Oğlum ne tut tut
Bir
Bir tane
deyip duruyorsunuz lan?
kişi kaldı.
bir.
Nerede lan?
Helal.
Oh my god.
Güzel. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.